Broken, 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 broken. Oh no!
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu bir tanıtım videosudur arkadaşlar, en baştan söyleyeyim. İsmim Kadir arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars'dan kendimi tanıtacağım arkadaşlar sizlere. Yorumlardan arkadaşlar hangi oyun videosunu çekeyim ya da ne tür videolar çekeyim arkadaşlar belirtirseniz ben de size ona göre videolar çekerim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu bir tanıtım videosudur. İsmim Kadir. Ankara'da yaşıyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz sorular varsa arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Elimden geldiği kadar arkadaşlar cevap yorumlarınıza cevap vereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar Ankara'da yaşıyorum. on beş on altı yaşındayım arkadaşlar. Adamlar neredeler? Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi istediğiniz videolar falan varsa arkadaşlar aşağıdan belirtirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Ben de size ona göre arkadaşlar video hazırlarım, video çekerim. La öleceğiz la, la kaç la kaç la. Neyse arkadaşlar, no problem, no problem. Devam edeceğiz. Görev tamamlandı. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Yani arkadaşlar facecam falan istiyorsanız facecam'li video çekerim ben size. E, yüzümü görmek istiyorsanız facecam'li videolar. Bu oyunda da öldük arkadaşlar. Yok. Ölme. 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 Ölmedik arkadaşlar. Videolarımı arkadaşlar ben telefondan çekeceğim. Telefonumun markası Lenovo arkadaşlar. Öldük. Bu sefer kesin öldük.
Bir maç daha atalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kanalımda Android telefonlarda Minecraft Skywars'a nasıl girilir diye bir tane, ya, nasıl girilir değil, yanlış olmasın arkadaşlar. Skywars oynamak diye bir video çekmiştim. O videoma da giderseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Yani arkadaşlar herkesin bir hayali vardır. Umarım Allah hepinizin hayallerini gerçekleştirir arkadaşlar. Vay anasını ya. Bütün oyuncuların hepsi bize saldırıyor. Dediğim gibi arkadaşlar yani herkesin bir hayali vardır. Umarım inşallah sizin hayalleriniz de gerçek olur. Benim hayalim YouTuber olmak arkadaşlar, yani bin aboneye ulaşmak arkadaşlar. Gerçekten ama arkadaşlar bu videolarda bayağı bir çok fazla emek harcı harcıyoruz. Bu videolarda yani arkadaşlar bayağı bir çok fazla emek var. Like atıp abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Karakterlerimi de arkadaşlar ben şöyle size göstereyim. Yani siz istediğiniz içerikleri falan filan aşağıda belirtirseniz ben size o içeriklerden ilerlemeye, yani o içeriklerden devam etmeye çalışacağım. Brawl Stars isteyenler arkadaşlar yorumlara Brawl Stars yazsın. Başka oyun isteyenler ya da başka bir tür video isteyenler aşağıda yorumlarda belirtebilir arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle başıboş değil yani arkadaşlar. Size yani nasıl desem çekiliş falan filan her şeyi hazırlarım arkadaşlar. Karakter çıkarttık. Çekiliş falan düzenlerim arkadaşlar sizlere. Yani öyle arkadaşlar işte. Adım Kadir. Ankara'da yaşıyorum. on beş on altı yaşındayım. Okumuyorum arkadaşlar. Şu anda bir meslek de yok arkadaşlar elimde.
Yine bize oynayacaklar. Sıkıştık araya. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hesaplaşmaya kaldık. Kesin öleceğiz de. Ne zaman işte. Öldük, öldük, öldük. Neyse ikinci olduk ya, sıkıntı yok arkadaşlar. İlk karakterimiz de bu oldu. Son bir elden sonra arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Belki arkadaşlar aranızdan bir kişiye bu hesabı, yani bir tane Brawl Stars hesabı hediye edebilirim arkadaşlar. Aranızdan yani arkadaşlar bir kişiye kesinlikle ama kesinlikle Brawl Stars on dört bin kupalık bir hesap hediye edeceğim. Hatta bu videodan sonra yani yok ya da ya. Direkt ben bundan sonra arkadaşlar bu elden sonra ben size bir hesabı da gösteririm. Öldük, gene öldük. Kaderimizde ölmek varmış arkadaşlar. Hiç ısınma falan da yapmadım ya. Direkt oynuyorum. Aa, pardon ya. Size hesabı gösterecektim. Neyse abim, biz de bu elden sonra direkt gösteririz. Gel lan buraya. Bir kişi aldık arkadaşlar. Ortaya alırsak çok süper olacak. Tamamdır.
Gelsene sen bir buraya kardeş. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Bu sefer kesin almamız lazım. Biz de birazcık pusalım. Adamı gördüm. Ben dalıyorum. Aldık arkadaşlar, çok güzel. Birinci olduk. Şimdi size hediye edeceğim hesabı direkt bu videoda vereceğim arkadaşlar. Şimdi hesaba geçiş yapalım. Arkadaşlar on beş bin kupadayız. Karakterler şöyle göstereyim size. Mortis son seviye. Leon bile var arkadaşlar, şöyle göstereyim ben size. Görüyorsunuz. Arkadaşlar hesap Yopmail'den. Yani size Yopmail adresini vereyim arkadaşlar. Siz kendinize yaparsınız artık. leonbaba bir et yopmail nokta com. Google'a Yopmail yazarsanız arkadaşlar çıkar. Bu kadar arkadaşlar. Hatta isterseniz bir de Leon'la oynayalım. Sonra çıkalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt ilk başta da ölmesin ya. Karşımızdaki adamlar da çok sağlam arkadaşlar ya. Diğer hesaba hiç benzemiyor.
Nasıl ölebiliyoruz ya? Adamlar bize gömdüler bildiğimiz. Tamam, şuradan birinciyi aldık. Hadi. Kazanırız arkadaşlar. Kardeş bizim adam oraya niye gitti ya? Kaybettik ya arkadaşlar, kaybettik. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzda aynı böyle bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.